Şimdi bize iki tane dizi tanımlamış AN ve BN şeklinde. Bir tane dizimiz burada AN dizisi. Bu dizi aslında kendince adı olan ve özel bir dizidir. Ve hayatımızda da bolca yeri vardır. Fibonacci sayı dizisidir arkadaşlar bu. Alttaki ise bize demiş ki Fibonacci sayı dizisinin terimlerinin ne yapıyorsun? Karelerini alıyorsun BN'de. Peki bize diyor ki BN dizisinde ilk 20 terimin toplamı. Şimdi bakın Fibonacci'yi bir kendimize gösterelim. Bakın ilk terim 1, ikinci terim 1. Bir terim kendisinden önce gelen terimin nesiymiş? Toplamıymış. O zaman biz A3'e ne diyelim? 1 artı 1 2 diyelim. 4'e ne diyelim? 1 artı 2 3 diyelim. 2 artı 3 5 olsun. 3 artı 5 8 olsun. Her terim kendisinden önce gelen iki terimin toplamı şeklinde ne yapılıyor? Yazılıyor. Böyle siz uzata uzata ne yapabilirsiniz? Fibonacci sayı dizisini yazabilirsiniz. 144 şeklinde ilerler arkadaşlar. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Böyle gittiğin zaman yani bulacaksınız, sonra bunların karelerini alacaksınız. Bu böyle değil tabii ki. Şimdi mesela benden ne istemiş? Bu Fibonacci sayı dizisindeki terimlerin kareleri toplamını istemiş. Şimdi B1 A1'in karesi, B2 A2'nin karesi şeklinde. Şimdi o zaman biz şöyle bir başlayalım. A1'in karesi dediğiniz şey aslında nedir arkadaşlar? A1 çarpı A1'dir. Şimdi bu beklesin. Peki A2'nin karesi nedir? A2 çarpı A2'dir. Şuradaki A2 yerine değişik bir şey yapacağım. Ondan sonra buradan nereye varacağım? İlk 20 terimin toplamına geçeceğim. Oradan da güzel bir ispat yapmış olacağız aslında. Şimdi 2'yi bulmak istiyorsunuz. O zaman bir terimden kendisinden önce 2 gelen terimi çıkardığınız zaman bunu bulursunuz. Bakın çünkü hani bu arkadaş bununla bunun toplamı olduğuna göre, doğru mu? Bundan bunu çıkartırsanız ortadaki terimi bulacaksınız. Yani mesela siz 89'dan 34 çıkartırsanız neyi bulacaksınız? 55'i bulacaksınız mantığıyla. O zaman ben buradaki A2 yerine şunu yazabilirim. A2 çarpı A3 eksi A1 yazarım. Üçüncü terimden birinci terimi çıkarın bakın. Üçüncü terim ne? 2. 2'den 1 çıkarın ne geldi? 1 geldi. O da A2'nin karşılığı. Bak bir tane daha yapalım. Mesela A3'ün karesi ne olacak arkadaşlar? A3 çarpı A3 olacak. Şimdi ilk A3'ü tutuyorum. İkinci A3 yerine, yani şunun yerine ne yazıyorum arkadaşlar? A4 eksi A2 yazıyorum. Yani dördüncü terimden ikinci terimi çıkarıyorum. Dördüncü terim 3, ikinci terim 1. 3 eksi 1 kaç yaptı? 2 yaptı. Doğru mu? Aynen. O zaman burası kaç gelecek? 2 gelecek. Yani aslında kaç olmuş oldu? A3 olmuş oldu bir nevi. Doğru mu? Şimdi bu böyle ilerleyecek. O zaman ben bunları açarak yazıyorum tekrardan. Şimdi A1'in karesi A1 çarpı A1. Tamam. A2'nin karesi o zaman A2 çarpı A2 idi. Şurayı açacağım. Diyeceğim ki A2 çarpı A3 eksi A1 çarpı A2. O zaman A3'ün karesi ne olacak? Şimdi A3 çarpı A4 Eksi. Şimdi o zaman bakın 2, 2, 3 diye gitti. 3, 3, 4 diye gidecek. Sonra ne yapıyoruz? İşte buradan biraz azaltıyorsak burasını A2 yazacağız. Buraya da kaç yazacağız? A3 yazacağız. Kendimizce bunu bir düzene bağlayalım. A4 nedir o zaman? İşte A4, A4 çarpı A4'ün karesi, A4 çarpı A5 eksi A4'ün bir eksi A3 çarpı A3'ün bir fazlası A4. Bu böyle ilerliyor. O zaman A20'nin karesi eşittir. Ne diyoruz? A20 çarpı A21 eksi. Şimdi ben buraya ne yazacağım? A19 çarpı A kaç yazacağım? 20 yazacağım değil mi? Şimdi ben bunları alt alta topluyorum. Alt alta topladığımda şimdi benzer terimleri götürelim. Bakın ne oldu? A2 çarpı A3, A2 çarpı A3, A3 çarpı A4, A3 çarpı A4, A4 çarpı A5, A4 çarpı A5, A19 20, A19 20 birbirini götürdü. Sol tarafta şurada ilk ne geldi? Bakın BN dizisinin ilk 20 terimin toplamını ben solda buldum. Eşittir. Yani bizim bulmamız gereken ne diyelim oraya? Toplam sembolünde n 1'den 20'ye kadar BN'in kendisini bulmak istiyorum. Doğru mu? Sol taraf bunu ifade ediyor bana. Peki sağ tarafta ne kaldı? Bakın A20 çarpı A21. A20 çarpı A21. Şimdi bir de burada A1 çarpı A1 var. Bir de A1 çarpı A2 var. Yalnız zaten A1 ile A2 birbirine eşit ya. O zaman A1 ile A2 birbirine eşit olduğunca bu da A1. O zaman bunlar da birbirini götürdü. O zaman bizim ilk 20 terimimizin toplamı ne geldi arkadaşlar? A20 çarpı A21 geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi UN üçgensel sayı dizisi imiş ve bize ne yapmış? Ü'den AN dizisine geçiş yapmış. Nasıl yapmış onu? İşte bir terim demiş kendisi Ü'ye göre Ü2 eksi Ü1 demiş. İşte AN demiş. UN artı 1 eksi UN demiş. Buna biz ne diyoruz demiş? AN diyoruz demiş. Böyle bir dizi tanımlamış. Ve bu diziyle ilgili 3 tane de ifade kullanmış. Bunların hangileri doğrudur demiş. O zaman biz kendi içimizde öncelikli olarak şu üçgensel sayı dizisini bir anlamlandıralım. Şimdi üçgensel sayı dizisi neydi? 1'den n'e kadar olan sayıların toplamıydı. Yani Ü1 dediğiniz şey ne oluyor? Sadece 1. Yani bu bir sonrakisi 1 artı 2. Bir sonrakisi 1 artı 2 artı kaç yapacak? 3 yapacak. Bir sonrakisi 1 artı 2 artı 3 artı 4 şeklinde gidecek. Bu ne geldi o zaman? Ü4 geldi. İşte o yüzden üçgensel sayı dizisi deniyor. O zaman 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Yani biz Ün için ne diyelim arkadaşlar? N çarpı ilk n terimin toplamı diyebiliriz değil mi? Aynen diyebiliriz. Peki şurada aslında biz AN'e de geçiş yapmış oluyoruz. O zaman AN UN artı 1 dediğinizde siz şimdi ne yapmalısınız? N gördüğünüz yere n artı 1 yazmalısınız. O zaman n artı 1 çarpı n artı 2 bölü 2 yapacak. Doğru mu? O zaman AN diyoruz ki n artı 1 çarpı n artı 2 Bölü 2'den neyi çıkartıyoruz? Ü'ni çıkartıyoruz. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2'yi çıkartıyoruz. Ve böylece AN sayı dizisini bulacağız. Şimdi ikisinde de ne var aslında? N artı 1 var. İkisinde de n artı 1 var. İkisinde de bölü 2 var. O zaman biz n artı 1 bölü 2 parantezini alırsak ilkinden n artı 2 gelecek. Doğru mu? İkinciden de n gelecek. Bunların farkını alacağız. Bu n'ler birbirini götürecek. O zaman ne oldu? N artı 1 bölü 2 çarpı 2'den ne geldi? N artı 1 geldi. Demek ki bizim dizimiz, AN dizimiz n artı 1 genel terimine sahipmiş. O zaman bu baktığınızda bu bir doğrusal mıdır? Doğrusaldır. O zaman bu aritmetik dizidir. Gerçekten n'e 1 verdin ne geldi? 2 geldi. 2 verdin ne geldi? 3 geldi. 3 verdin ne geldi? 4 geldi. Artış miktarı sabit. O zaman birisi tutuyor. Şimdi gelin ikincisine bakalım. AN eksi 1 ile AN'i çarpınca ne yapıyormuş? 2 tane UN yapıyormuş. Yani bizim AN'imiz neydi arkadaşlar? N artı 1'di değil mi? Şimdi geldik ikinci öncülümüze. AN eksi 1. O zaman ne yazıyoruz burada? N gördüğümüz yere n eksi 1 yazıyoruz. O zaman AN eksi 1 dediğiniz şey n geldi. Peki AN neydi? N artı 1'di. O zaman n ile n artı 1'i çarpıyoruz. Çünkü AN'de ne olacaktı arkadaşlar? N artı 1 olacaktı. Doğru mu? Burada yazacak yerim kalmadığı için ekran bitti benim. Çünkü <laughs> n çarpı n artı 1 oldu. Bu da neye eşitmiş? 2 tane UN'e eşitmiş. 2'yi buradan buraya alırsan UN'de neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Zaten biz de öyle tanımlamıştık baktıysanız. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Şimdi üçüncüde de bu sefer Ü'den de A'ya geçmiş ya. A dizisinden de BN dizisine geçmiş. O da demiş ki bunlar arasındaki fark demiş. Yani bir terimden kendisinden önce gelen terimin farkını çıkaracak. Peki bu ne demektir? Aritmetik bir dizide bir terimden kendisinden önce gelen terimi çıkartırsanız siz R'yi yani artış miktarını ya da değişim miktarını bulmaz mısınız? Bulursunuz. Sizin değişim miktarınız 1'dir. Çünkü birer birer artmıyor mu bizim dizimiz? Evet, bakın burada birer birer artıyor. O zaman bu arkadaşlar 1, yani bu dizi o zaman hep 1 gelecek. O zaman bu da sabit dizidir. O zaman bu da doğru. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Edirne gelir diyebiliriz. Şimdi x, y, z sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere bu arkadaşlar ne belirtiyormuş bize? Bir geometri dizinin ardışık 3 terimiymiş. Ve böyle de bir eşitlik vermiş. Buna göre z nedir demiş. Şimdi geometri dizi ise nasıldı bizim mantığımız? A1 ile A3'ün çarpımı değil mi arkadaşlar? A2'nin karesiydi. O zaman ben de aynısını yapayım. 1 bölü x çarpı z ile yani bu arkadaşla ne yapayım? Bunu çarpayım. Bu ikisini çarpayım. Ortadakinin karesidir diyeyim demişken her şey gitti. Neyse 1 bölü xz ile 1 bölü yz'yi çarptığım zaman ne yapıyor arkadaşlar? 1 bölü xy'nin karesi yani 1 bölü x kare y kare oluyor. Şimdi sol tarafta ne var arkadaşlar? X var, y var. Sağ taraftan da bir tane x bir tane y götürürsek 1 bölü z kare için ben ne diyebilirim? 1 bölü xy derim. Bunların o zaman paydaları bu şekilde eşitse yani ifadeler de eşitse o zaman x çarpı y dediğiniz şey ne geldi? Z kare geldi. Burada da bir tane bilgi var. 3'ünün çarpımı 64'müş. X çarpı y çarpı z 64'müş. Ben x çarpı y'ye de z kare dersem o zaman z küp ne yapar arkadaşlar? 64 yapar. Z de buradan ne gelir? 4 gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. En pozitif bir doğal sayı olmak üzere bize bu şekilde bir ne yapmış? Dizinin genel terimini vermiş. Ve bu dizi için her n değeri için an artı 1 küçüktür an demiş. Şimdi bu aslında ne demektir arkadaşlar? An artı 1 küçüktür an. Yani her terim kendisinden önce gelen terimden küçük olacak. O zaman bu ne demektir? Azalan fonksiyonun dizi demektir, değil mi? O zaman bu dizi azalan bir dizidir. Her terim kendisinden önce gelen terimden daha küçük olacağına göre bu dizi bir azalan dizi. O zaman biz şimdi yorumlamaya çalışalım. AN dizisi nasılmış? M çarpı n eksi 8 bölü 4n eksi 2'ymiş. Şimdi burada sabit bir dizi oluşabilir mi acaba? Nasıl bakalım? M'i 4'e bölelim. Eksi 8'i de eksi 2'ye bölelim. O zaman biz buradan m'i 16 seçersek, burası 16 seçilirse o zaman ne olacak arkadaşlar? Üst tarafı 4 parantezden aldığınızda 4n eksi 2 bölü 4n eksi 2 olacak. Bunlar da birbirini götürdüğünde bu dizi nasıl olacak? Sabit bir dizi olacak. Demek ki m 16 iken bu dizi neymiş? Sabit bir diziymiş. Şimdi burada aslında biraz şöyle açıklama, yoruma açık bir soru, yorumlayarak gideceğim. Şimdi eğer ki üst taraf daha büyük olursa, yani mesela ben m'i 16'dan büyük seçersem, tamam mı? O zaman üst taraf alt taraftan daha büyük gelecektir. O zaman şöyle bir şey olacak aslında. Hani aradaki fark sabitken mesela 2 bölü 1, 3 bölü 2, 4 bölü 3, 100 bölü 99 gibi düşünün. Verdiğim sayılar büyüdükçe sayının değeri ne yapıyor aslında? Küçülüyor arkadaşlar. Doğru mu? Demek ki ben m'i 16'dan büyük seçersem bu dizi ne olacaktır? Bileşik olacaktır. Yani payı paydasından büyük olacaktır. Ama ben bu sefer de n değerini arttırdıkça buradaki 2 bölü 1, 3 bölü 2, 4 bölü 3 gibi 100 bölü 99 gibi yaparsam bu sefer dizimiz nasıl olacak bu sefer? Azalan olacak. Demek ki m 16'dan büyük olacak şekilde alabileceği en küçük değer nedir? 17'dir. Tam tersini düşün. M'i ben 16'dan küçük seçersem o zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? Tam tersi olacak. Bu sefer 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 gibi düşünün. Burası 99 bölü 100. Verdiğim değer büyüdükçe ne yapıyor? Kesin değeri artıyor. Şimdi alt taraf mesela ben m'i 16'dan küçük seçersem o zaman aslında alt taraf daha büyük olmuş oldu oransal olarak, değil mi? Şimdi bunları oranladığınızda 4 geldi ya. Şimdi bu sefer aynı şey gelmedi. Daha küçük geldi. O zaman bu sefer ne oldu? Bu sefer artana döndü. Burada artan olacaktır. O zaman bizim doğru cevabımız nedir? 16'dan büyük olacak şekilde nedir cevabımız? Edirne'dir diyebiliriz. Şimdi ben size bunu bu şekilde çözdüm. Bir de ben size bunu, tamam mı, türevle çözeyim isterseniz. Şimdi bu da ileride belki türev bilen arkadaşlar bu fasikülü, bu taramalarını çözüyorlardır. Bu da onlar için ikinci yol olsun. Yani aslında onlar belki burada fikir olarak diziyle türevi bir araya getirmiş olduk. Şimdi AN dizisi nasıl bir dizi? M çarpı n eksi 8 bölü 4n eksi 2. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey var. Nasıl ifade edeyim? Fx eşittir Ax artı b bölü cx artı d verdiğinde, tamam mı? Şöyle bir şey söyleyebiliriz. AD eksi BC'ye bakarak biz bu fonksiyonun artan mı azalan mı olduğunu söyleriz arkadaşlar. Şöyle çapraz çarpım yaparız. AD eksi BC deriz. AD eksi BC eğer sıfırdan büyükse bu dizi artandır. Eğer AD eksi BC sıfırdan küçükse bu dizi azalandır. Şimdi burada verdiklerine göre o zaman ne olacak? Eksi 2m artı 32, biz azalan istiyorsak küçüktür sıfırdır diyeceğiz. O zaman bunu bu tarafa attık. 2m büyüktür 32, m büyüktür 16 olacak. Bu şartın yerine gelmesi için ne gelir arkadaşlar? M değeri 17 gelir diyebiliriz. Ben bunun grafiğiyle de çizebilirim ama o 3-4 yıl önceki olan zamanda bir müfredatta vardı. Hani ben bunun grafiğini çizerek de hani emin alabileceği değerin ne olması gerektiği, 16'dan büyük olması gerektiğini size gösterebilirim ama oraya girmeyelim. Bu kadar yeter olsun. İlki normal yorumlayaraktı. İkincisi de türev bilgimizi kullanarak çözdük. Haberiniz olsun. Doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdi aşağıdaki terimler arasındaki fark sabitse ben bu diziye birinci dereceden aritmetik dizi. Eğer ki diyor artışlar birinci derecedense diyor, ben bunu da ikinci dereceden aritmetik derim diyor. Bakın artışlar aritmetik olacak. Yani bu ne demektir? Artışlar sabit. Artışların artışları sabit daha doğrusu. O zaman orada artışların artışları sabitse bir doğrusallık var. Doğru mu? O zaman biz bu doğrusallığı yaratacağız. Doğrusallığı yaratan nedir? Doğrusal fonksiyondur. Yani ifade olarak da. Yani doğru orantı, doğrusal fonksiyon. Değil mi? Bunların hepsi aynı kapıya çıkan ifadeler. Hepsinde doğrusallık var. O zaman mesela ben buradan buraya gidene kadar, şimdi doğrusallığı biz nasıl ifade edelim? Doğru denklemi geliştirelim, x artı n, x'e 1 verelim. M artı n kadar arttınız. Artışlar doğrusal. O zaman buradan buraya giderken 2m artı n kadar artacaksınız. Burada 3m artı n kadar artıyorsunuz. Burada 4m artı n kadar artıyorsunuz. Burada 5m artı n kadar artıyorsunuz. Şimdi o zaman 19'dan 30'a gitmek için kaç arttınız? 11 arttınız. Bu da ne eşitmiş? 4m artı n'e eşitmiş. Şimdi 4'ten 19'a gideceksiniz. 15 arttınız. Ve toplam artışınız ne yaptı sizin? Şurada yuvarlak için aldıklarım kadar arttınız. Yani 3, 5, 6m artı 3n kadar arttınız. Şimdi yukarıyı mesela 3 ile genişletip çıkarsak 33'ten 15 çıkar Soner 18, 12, 6m yaptı. M kaç geldi buradan? 3 geldi. M'e 3 verdik. N ne geldi? Eksi 1 geldi. O zaman ne oldu? Bir bakalım bir. M artı N kaç yapar? 2 mi yapar? O zaman burası 6 geldi. 2m artı N 6 eksi 1 5. 5 arttırdık 11 oldu. 3 yazdık. 3 kere 3 9 eksi 1 8. 8 arttı 19 oldu. 4 yazdık 11 30 oldu. Sonra 5 yazacağız. 15 artı eksi 1 14 44 oldu. Bakın bir deneyelim görün bir. Şimdi şöyle çizgiyi çektim. Biz ne bulduk arkadaşlar? X'i 6 bulduk bu arada. Onun da sonucunu getirelim. Y'yi 11 bulduk. Z'yi de 44 bulduk. O zaman 17 61'dir sorumuzun cevabı. Şimdi ilki 4. Bir sonraki 6, bir sonraki 11, bir sonraki 19, 30, Sonraki ise 44. Şimdi burada kaç arttı? 2 arttı. Burada kaç arttı? 5 arttı. Burada kaç arttı? 8 arttı. Burada kaç arttı? 11 arttı. Burada kaç arttı? 14 arttı. Artış kaç? 3, 3, 3, 3. Gördünüz? O zaman bizim doğru cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. Şimdi AN sabit diziden farklı bir aritmetik dizi ve bu şekilde bir eşitlik vermiş. Buna göre bu oran kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapsak olur mu? Aritmetik dizi olduğuna göre büyükleri küçüğe benzetelim. Yani A4'ü A2 artı 2R diye yazalım. Sonra bunu A2'ye bölelim. Eşittir diyelim. A10'u da A5 artı 5R diyelim. Bunu da neye bölelim? A5'e bölelim. Şimdi o zaman biz bunu yazarken şöyle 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 bölelim. O zaman 1 artı 2R bölü A2 eşittir 1 artı 5R bölü ne yaptı arkadaşlar? A5 yaptı. O zaman birler iki taraftan gider. 2R bölü A2 dediğiniz şey 5R bölü A5 yapar. R'ler de birbirini götürdü. O zaman ne geldi? 5 tane A2 eşittir 2 tane A5 geldi. Şimdi ters orantı mantığıyla buraya 2K diyelim. Buraya 5K diyelim. Peki A2'den A5'e gitmek için kaç kere artarsınız? 3 kere artacaksınız değil mi? Evet. 3 kere arttığınızda 2K'dan 5K'ya da 3K arttığınıza göre o zaman R dediğiniz şey nedir? K'dır. Yani bizim ikinci terimimiz ne yaptı? Arkadaşlar 2R yaptı. Peki artış miktarımız ne? R artış ya da değişim miktarı. Nasıl söylerseniz. Ben artış miktarı diyorum. O zaman A8 yerine ne yazabiliriz? 2R'nin üzerine kaç kere artacağız? 6 kere mi artacağız? A8 A2'nin üzerine 6 kere artmakla bulunuyor. O zaman kaç yaptı? A2'de 2R'ydi. 8R yaptı. Peki çarpı arası çarpıymış. Çarpı A4 dediğiniz şey ne? A2'nin üzerine 2 kere artacaksınız. Doğru mu? O zaman A2 2R'ydi. Burası ne yaptı? 4R yaptı. O zaman alt tarafta A7 dediğinizde aynı mantıkla A2'nin üzerine 5 kere artarsanız burası da 7R. Sağ taraftaki de 3R gelecek. O zaman R'ler birbirini götürse üst taraf 32, alt tarafta 21. O zaman doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Şimdi aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde bir çekirgenin hareketi gösterilmiş. Başlangıçta sıfır noktasında olan çekirge her zıplayışta bir önceki zıpladığı mesafenin yarısı kadar zıplıyor. Yani önce 1 zıplıyor, sonra 1 bölü 2 daha sıçrıyor gibi. Bu çekirgenin en defa zıpladıktan sonra sayı doğrusu üzerinde hangi sayının üzerinde olduğunu bulmak için aşağıdaki ifadeden hangisi kullanılabilir demiş. Şimdi bizim ilk terimimiz o zaman nedir arkadaşlar? 1'dir. Daha sonra ikinci terimimiz ne geldi arkadaşlar? 1 bölü 2 geldi. Doğru mu? Üstüne ekstradan ne yapıyor? 1 bölü 2 sıçrıyor. Üçüncü terimimiz ne? 1 bölü 2'nin karesi. O zaman n'inci terimimiz nedir bizim? N'inci zıplayışımızda 1 bölü 2 üzeri ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi birinci terim 1 bölü 2 üzeri 0, 1 bölü 2 üzeri 1, 1 bölü 2 üzeri 2 diye giderse burası n eksi 1 yapar.
Şimdi Sn burada aslında bir ne var arkadaşlar? Geometrik dizi var. Şimdi geometrik dizide ilk n terimin toplamını istiyor bizden. Formülümüz neydi? A1 çarpı 1 eksi r üzeri n bölü 1 eksi r'ydi. O zaman Sn eşittir 1 çarpı 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n bölü 1 eksi 1 bölü 2. Şimdi buradan işlem yapıp ne yapmaya çalışacağız? İfadeyi bulmaya çalışacağız. Şimdi burası ne yapar zaten? 1 bölü 2. Bu ters çevrilirse 2 olur. 2 parantezinde 1 eksi 1 bölü 2 üzeri n'dir. 2'yi içeri dağıtırsanız 2 eksi 2 bölü 2 üzeri n ya da şıklardakini benzetelim diye 2 çarpı ne olacak arkadaşlar? Burası 1 ise 1 eksi n olacak diyebiliriz. Yani şöyle oldu aslında. 2 üzeri 1 eksi n geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir arkadaşlar. Şimdi bize bir Fibonacci sayı dizisi vermiş arkadaşlar. Bu Fibonacci sayı dizisi ile ilgili ne demiş? F2, F4, F6, F2n nedir demiş. Şimdi Fibonacci sayı dizisini yazmaya kalktığımızda 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 diye ilerliyoruz ya. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Şimdi bir terimi bulmak istersek yani mesela atıyorum bu mesela ne olsun? Fn artı 1 olsun ya da Fn diyelim. Mesela Fn artı 1 bu. Bu da Fn eksi 1 olsun. O zaman fix olarak biz şu hareketi yapabiliriz arkadaşlar. Burası bundan bunu çıkarmakla mümkün. Yani ben diyorum ki Fn eşittir Fn artı 1 eksi Fn eksi 1'dir. Gerçekten 1, 2 eksi 1. Mesela 8, 13 eksi 5. Çünkü bununla bunu toplam buraya yazılıyor ya. O zaman biz ters işlem yapıyoruz. Yani bu bundan bunu çıkarmakla mümkündür diyoruz. Şimdi bu kurala göre şimdi bizden ne istiyor? F2, F4, F2n istiyor. Mesela n'e 2 versek F2 eşittir F3 eksi kaç yapacak? F1 yapacak. Şimdi bizim merdivenlerimiz şimdi götürme modelli yapayım. Şimdi 4'ü vereyim. Yani n'e 4 vereyim. N'e 4 verdiğim zaman bu sefer ne yaptı? F5 eksi F4 yaptı. F3 yaptı. Dikkatli bakarsanız ben bunları alt alta toplamaya kalktığımda bunlar birbirini götürecek. Güzel. O zaman ben bunu böyle F2n'e kadar götüreyim. O zaman burası ne yapacak arkadaşlar? Bir fazlası 2n artı 1 yapacak. Burası da 2n eksi kaç yaptı? 1 yaptı. O zaman bunlar bu şekilde gittiler. O zaman F2n için biz ne diyebiliriz? Yani daha doğrusu bunların hepsini topladığınız zaman yani burası için ne diyebilirsiniz? F2n artı 1 eksi F1 dersiniz. F1 dediğin şey de 1'di zaten. O zaman ne diyeceğiz biz doğru cevap için? F2n artı 1 eksi 1 diyeceğiz diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. AN pozitif terimi bir geometrik diziymiş. K da bir gerçel sayı, bir sabit sayı yani. Bu şekilde bir eşitlik vermiş. Genellenmiş hali yani. Buna göre demiş A1'den A10'a kadar olan sayıların çarpımı. Şimdi biz buraya değer versek mesela n'e 1 versek A1 çarpı A3 yapacak. Bu da nedir arkadaşlar? A2'nin karesidir. N'e 1 verdiğin zaman 12 artı K bölü ne yaptı? 11 yaptı. N'e 2 verdiniz A2 çarpı A4 yapar. Bu da A3'ün karesidir.
O da kaç yaptı? 24 artı K bölü kaç verdik şimdi bu sefer? 2 verdik değil mi? 8, 15 geldi. Şimdi yukarısı da artıyor, aşağısı da artıyor. Ama artışlar böyle geometrik bir şekilde artmıyorlar arkadaşlar. Mesela A3 çarpı, onun işlemi biraz yoğun olduğu için oraya pek girmek istemeyeceğim. A3 çarpı A5 A4'ün karesi 3 verirsek 36 artı K ne yapacak arkadaşlar? 3 verdik 12, 19 mu yaptı? Şimdi o zaman biz şöyle diyebiliriz. A3'ün karesini A2'nin karesine böleriz. Aynı şekilde A4'ün karesini A3'ün karesine böleriz. A5'in karesini A4'ün karesine böldüğümüzde eşit gelmesi gerekecek. Yalnız buradaki o sayıların artışları aynı değil arkadaşlar. Hani bir geometrisi oluşturmayacaklar. Tamam mı? Yani benim demem gerekiyor ki aslında 24 artı K bölü 15'i neye bölüyorum? 12 artı K bölü 11'e bölüyorum. Eşittir diyorum. Sonra bu sefer A4'ü buluyorum. O da kaç yapacak? 48 artı K bölü kaç yapacak o? Kaç bu? A4 yazıyoruz değil mi oraya? Pardon. A4 yazdığımızda 36 artı K'nın karesi. Tabii 36 artı K bölü 19 bölü kaç diyeceğiz biz oraya? A3'ün karesine 24 artı K bölü 15 diyeceğiz. Buradan K bir değer gelecek gibi olacak ama bu sefer burada yaptığımızda aynı şey gelmeyecek. Ondan dolayı bu bir geometrisi oluşturmaz. Oluşturabilmesi için, tamam mı? Bunu oluşturabilmesi için bu arkadaşın sabit bir ifade olması lazım. Yani sabit bir geometrik dizi olması lazım arkadaşlar. Yani bütün terimler aynı olmalı. O zaman buradan 12n bölü 4n'den kaç yaptı? Sabit olması için 3 mü yaptı? 3 yaptı. O zaman an ile an artı 2'yi çarptığınızda kaç geliyormuş? 3 geliyormuş. Bizim geometrik dizimizde o zaman nedir arkadaşlar? Sabit dizidir. Sürekli aynı sayıyla çarpıyoruz. Yani sürekli 1 ile çarpıyoruz. O zaman bu ikisinin çarpımı değil mi? O zaman bu ikisinin çarpımı 3 ise bir tanesi nedir bunların? Her biri sabit olduğuna göre AN dediğiniz şey nedir? Kök 3'tür. Yani A1 de kök 3, A2 de kök 3, A3 de kök 3. O zaman burası nedir arkadaşlar? Kök 3'ün 10. kuvvetinden 3 üzeri 5'tir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi geldik yukarıdaki soruya. Şimdi yukarıdaki soruda ne yapmış? Elemanları birden başlayarak belli bir kurala göre sırayla yazmış. İlk satıra 1'den n'e kadar. Bir sonraki satıra geçmiş n artı 1'den 2n'e kadar. Sonra bir alt satıra geçmiş nereye kadar? 3n'e kadar. Burada n tane satır var arkadaşlar. Nasıl anladın derseniz 0 tane n artı 1, 1 tane n artı 1, 2 tane n artı 1 şeklinde n eksi 1 tane n artı 1'e kadar gidiyorsa 0'dan n eksi 1'e kadar n tane satır vardır. O zaman burası da n karedir. O zaman bizim ilk terimimiz 1. Bir sonraki terimimiz n artı 2. Şimdi bize diyor ki 505 diyor bu kırmızı köşegen üzerindekilerin toplamı. İlki 1. Bir sonraki n artı 2. Bir sonraki 2n artı 3. Bir sonrakisi 3n artı 4 diye ilerleyecek. Nereye kadar arkadaşlar? N kare kadar. Şimdi dikkatli baktıysanız artış kaç? N artı 1. Artış kaç? N artı 1. Artış kaç? N artı 1. O zaman bu bir aritmetik dizi. Ve ilk terimi kaç arkadaşlar? 1. Sizin artış miktarınız ya da değişim miktarı nedir arkadaşlar? N artı 1'dir. Peki Sn ilk n terimin toplamını nasıl buluyoruz? İlk terim artı son terim bölü 2 çarpı terim sayısı. Peki AN ne? Şimdi biz AN'e gitmek için A1'in üzerine kaç kere artacağız? N-1 kere artacağız. N-1 kere ne artıyoruz? N artı 1 artıyoruz. Bölü 2 çarpı N. Şimdi burası 505 yapacak. A1'i kaç biliyoruz biz? 1 biliyoruz. Bunlar 1, 1. O zaman 2 artı n kare eksi 1 bölü 2 çarpı n eşittir 505. Şimdi ne yapalım? Şunlar n kare artı 1 yapar. N kare artı 1'i n ile çarpıyorsunuz. 2'yi de buraya alalım arkadaşlar. O zaman ne yaptı? 1010 yaptı. Şimdi burada n'e ne verelim? N'e 10 verirseniz burası kaç yapacaktır? 101 yapacaktır. Çarpımları da 1010 yaptı. Demek ki n dediğiniz şey kaçmış olmuş. Demek ki 3, 13, 23, burası da en son satırdı. Doğru mu arkadaşlar? 93'e kadar ilerleyecek. O zaman biz buradaki terimlerin toplamını bulacağız. Kaçtan başlıyoruz? 3'ten. O zaman terimler toplamı medyan çarpı terim sayısıyla da yapabiliriz. Yani 3 artı 93 bölü 2, en küçük terimle en büyük terimi toplayıp 2'ye böleriz. Sonra terim sayısıyla çarparız. Kaç satır vardı? Arkadaşlar 10 satır mı vardı? O zaman 10'la da çarparız. Buradan ne yapar? 96 bölü 2 48, 48'de 10'la çarparsanız 480 çıkar. Mavi çizginin üzerindeki, mavi sütun üzerindeki sayıların toplamı. Yani doğru cevabımız Bursa'dır.